Bir de en üstüne aldım.
Kırılır.
Kırılır mı? Büyük alayım.
Sen şey yap. Bir dakika, video başladı. Arkadaşlar videoyu kesmem lazım. İşimiz var. Evet, bugünkü Brookhaven'da 3. hikayemiz.
Abi şey duraklattırdım mı? Duraklattırmıştım.
Biraz şimdi başlattım.
Ha. Evet arkadaşlar.
Şimdi Mehmet Emir yanında.
Selamünaleyküm.
Mehmet Emir yanında. Selamünaleyküm diyor. Şu anda yüzünü göstereceğim. Ama şimdi bu video özel bir video olmadığı için başka bir videoda göstereyim. Allah, bu çocuk ne yapıyor ya? Neyse, ilk önce ev almam lazım. Bak 23-24 hep dolu oluyor.
Bir şey diyeceğim Çınar. Şey ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Harry Potter'ın adı Harry Potter değil.
Ya, reklam yapma şurada ya. Arkadaşlar arka pandaya sakın abone olmayın.
<laughs> Senin arka panda mı hesabın?
Yo. Havalı ananas benim hesabım.
He?
Havalı ananas.
Havalı ananas.
Allah'ım burayı niye yapmışlar?
Buraya depo olsun.
Kiler herhalde.
Kiler bence de kiler. Merdiven altı olsun. Senin araban ne?
Arabam mı?
Hı.
Arabam yok ki. Alacağız da. Burada yatak odam var. Evimi göstereyim, yatak odası.
İki tane var ya.
Aynen, iki tane yatak odası.
Burası
Burası benim odam. Şurası Mehmet Emir'in odası olacak.
Burası senin odan.
Evet, şurası Mehmet Emir.
Oo, balkonu benim.
Manzaralı bir de.
Evet. Senin de balkon var mı?
Bende bilgisayar var.
Senin bilgisayar var. Balkon yok. Benim de balkon var. Senin de bilgisayar var. Yatacağım.
Yatalım.
Oh, oh. Azıcık yıkayın ya. Azıcık yıkansana Çınar.
Aynen, yıkayalım.
Biraz yıkan. Biraz kirlenmişsin. Değil mi?
Hı hı. Yıkayalım.
Sese
Allah, banyo yaptım, ellerimi niye yıkıyorum ya?
<laughs> Banyo yaptım.
Allah, ellerimi yıkadım, niye tuvalete gireceğim ben şimdi? Neyse, havlu şuradaymış. Klozetin üstüne çıktım. <laughs> Ana!
Allah! Arkadaşlar duraklatın.
Duraklatın ya.
<laughs>
Anam ya, bu ne ya? Tam banyodaydık ha. Arkadaşlar tekrar giriyorum, internet koptu ya. Tam da banyodaydık.
Ya.
Artık polis olunca ambulans falan çağrılabiliyormuş. Doktor olunca evet.
Harbi mi?
Yeni güncelleme göstereyim size. Bakın bu telefonu alıyorsunuz. Sonra bu telefon işaretine tıklıyorsunuz. Burada kaç tane çalışan varsa onlara ihbar veriyorsunuz burada.
Ha, ben de yapayım onu.
Ama şimdi başka bir hiçbir çalışan olmadığı için
İtfaiyeci var.
vallahi pizzacı falan itfaiye değil, Squid Game herhalde.
Az önce itfaiyeci vardı.
Ana şu.
Geçti.
Selamünaleyküm itfaiyeci hanım.
<laughs> İtfaiyeci amca. <laughs> Yanımızda zaten, aramaya gerek yok. Ben 200, bak bunlar kaç lira söyleyeyim bu yıldızlar?
Hı.
240 lira.
240.
240 Robux. 240 Robux.
Şimdi ne yapacağız? Ne alalım? Hangi araba? Şu polis motoru gelmiş bir de güncellemede.
Evet. Polis motoru çok hızlı gidiyor ha. Bak hızlı.
Vallahi ben polis olayım. Lan çok saçma yerlere girdim. Hızlı olunca da öyle oluyor yani.
Oturuyor.
Hız sınırına geçtim ha.
Koltuğa oturabilirsin.
Hız cezası yiyeceğiz şimdi.
Bu cezası yiyeceksin.
Neyse polis olduk.
Ben öyle polis işaretini çıkartmadan yapıyorum.
O zaman polis olduğum belli olmaz ki. O zaman sana ihbar gelmez.
Bak gelmez mi?
Aha ihbar var. İhbar var. Vallahi ihbar var.
Ara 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 telefon işareti. Zıplıyor. Kim aradı seni?
Kim arıyor?
Ay kim arıyor?
Beni...
İtfaiyeci mi arıyor?
Yok yok. Bence at arıyor.
<laughs>
Kimsin sen ya? Kızı ihbar verdi. Allah bizi meşgul etme.
Ay. Çete yazsana.
Hapse götüreceğim ben.
<laughs> Kelepçenin var mı?
<laughs>
Ha?
He?
Kelepçenin var.
Yok. O güncelleme gelmedi. Allah'ım. Kız oyundan çıktı.
<laughs> Hapis açacağını duydu. O yüzden çıktı.
Nasıl duydu ya?
<laughs>
Buradan o kıza sesleniyorum. Ne yapacağımı duymasın. Ve kız oyundan çıkmamış, reset çekmiş.
Bir daha arıyor ya.
Allah'ım arama ya. Meşgul etme ya. Pizzacı olacağım ben. Pizzacıdan da ihbar geliyor.
Pizzacı. Pizzacı mı var onun?
Evet. Hamburgerci bile var.
Pizzacı nerede?
Şurada.
Onun mekanı neresi?
Onun mekanı şurada.
Burası mı? Pizzacı mı oğlum, hamburgerci mi?
Hamburgerci.
Selamünaleyküm beyler.
Bak burası pizzacının yeri. Bizim yerimiz üst katta.
Selamünaleyküm.
Burada.
Ne haber? İyi misiniz beyler?
Şuraya gireceğim. Ana bak mutfak var.
Evet.
Yakacağım ben burayı.
Ne? Abi ihbar gelmedi sana.
Dur.
Alo. Polis amca.
İtfaiyeci yokmuş. Yakacağım ben burayı. İtfaiyeci olacağım.
<laughs> Gerçekten ihtiyacı oldu.
Ana! Karakterim gitti ya.
Karakterini bozdun.
Neyse tekrar yaparız.
Başka karakter yapabilirsin mesela. Surat değiştirme var.
Surat değiştirme var biliyorum zaten. Nerede benim kıyafetim ya?
Ben şöyle güzel bir kıyafet bulayım mı sana?
Lollipoplu kıyafet.
Ben seni iş adamı yapayım mı?
Yapma yapma. Aman aman kalsın kalsın.
Tamam. <laughs> Ajan da yapabilirim.
Ben burada.
Tamam ben ajan verdim dedim de boş ver.
Boş ver boş ver. Neyse boş ver.
Ya abi saça gidelim, saçlara, saçlara, pıttırı pıttırı saçlara, pıttırı pıttırı saçlara. Şampuan, şampuan, şampuanı kafamı dökeyim. Şampuanın var mı?
Var.
Versene. He.
Ten rengi Allah'ım doğru mu?
<laughs>
<clears throat> Arkadaşlar yakacağız burayı birazdan. Evet.
Kıyafet al altına.
Eğlence başlıyor.
Altına don al.
Aldım.
Siyah aldım.
Yani güzel oldu. Allah'ım yansana.
Abi bekle ben yakayım mı?
Dur dur. Şuradan yapılıyor herhalde.
Abi hala basıyor.
Anam!
İtfaiye ara, itfaiye ara.
İtfaiyeci kendim olurum.
<laughs> İtfaiye ol, itfaiye ol, itfaiye ol. Söndür. Herobrine burayı kapatıyordu. Sen kapatmayı biliyor musun orayı?
Biliyorum. Dur şimdi ama biz söndüreceğiz. Allah'ım ben de yandım.
<laughs>
Allah'ım.
Abi
Sos verdi.
ne?
Sos verdi sos.
Soslu mu?
Evet.
Eyvah soslandım.
Aman. Anam.
Abi gizli bölme gördüm.
Hani.
Gizli bölme gördüm.
Allah'ım ben yanıyorum ama gizli bölmenin ne önemi var?
Zaytoplardaki gizli bölme vardı alış merkezinde.
Alış ne ya?
Alış merkezi.
Alış merkezi.
Ay.
Allah'ım çekici çağırdım. Çekici ne yapacağım?
Çekici mi çağırdı? Telefon al, telefon, telefon. Arayacağım, itfaiye arayacağım.
İtfaiye var zaten. İtfaiyeci dedim.
Söndü. Söndü, söndü. Söndü. Söndü, söndü.
Birisi sürmedi.
Duvar
Hı.
Ne?
Kapattık. Şimdi yakacağım bir yeri daha.
Nereye yapacağım?
Valla ben pizzacıyı yakmayacağım. Ben hamburgerci olacağım da. Hamburgerci daha güzel.
Hamburger, burger.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya ay hiçbir şey yok ya. <laughs> Kime diyorsun?
Evet, görünmez adam hoş geldiniz. Görünmez burger mi alırdınız? Alın burada menünüz. Hemencik pişiyor bizde.
<laughs> Oo, bir tane bana da alır mısın? Sen de parasını vereyim mi?
Burgerci keyif yapıyor.
<laughs> Keyif yapıyor. Burgerciye bak ya. Çalış çalış. Patron seni kovar ha.
Sprite gelmiyor. Anam Sprite. Ana akıyor.
Alıyor mu? Harbiden bardak yok.
Su bastıracağım.
Bardak yok mu?
Bardak yok.
Su içsene.
Suyu nasıl içeceğim? Bir dakika şuradaki.
Oyunda su yok mu?
Su var.
Su var. Sen nerede su ya?
Gelmiyor ki su tarafı.
Evet bu su. Bu işte su. İç iç iç. Lıkır lıkır iç. Kola alsana.
Kola mı?
Ice yok mu? Ha?
Ay işte hastası Mehmet Emir arkadaşlar.
<laughs> Erdem de ice hastası.
Vallahi ben de hastasıyım. Şuraya koyalım menümüzü.
Babam da ice hastası. Spor yapsana.
Spor mu yapayım Allah?
Ben gelişirsin, kaslanırsın. Kaslı olursun. Ben olsaydım şey spor yapardım.
Koyulmuyor. Koyulmuyor. Koyacağım.
Ben olsam spor yapardım.
Buraya menü yazamıyorum ama.
Nereye geldin?
Pizzacıya geldim. Allah'ım gene mi? Arkadaşlar bu sefer Captive'e gireceğim.
Ay işte duraklattırmıyordu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bitiyor. Evet bugünkü videomuz bitiyor. 3, 2, 1, 0.
Bayılıyorum.
Özel videomuz yarım saat 16'da olacaktır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay her şey.